Baba.
Ne baba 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 ne?
Ben geldim.
Sen mi geldin?
Evet.
Hı, ne diyor?
Bir şey demiyorum.
Ne demek bir şey demiyor?
<laughs> Hadi.
Gene oyun mu istiyorsun?
Evet.
Ya ben sana oyun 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 doyuramıyorum ben seni ya.
Oyun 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 oyun.
Ne oyun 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 oyun.
Oyun oyun oyun.
Bir sürü oyuncağım var. Git onlarla oyna.
Hayır yok.
Hı?
Oyun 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 oyun. Oyun oyun.
Ben ne oynayacağım oğlum bundan ya?
Oyun.
Hı?
Oyun.
Ne oyun ya?
Oyun oyun.
Tamam hadi al sana oyun. Hadi hadi. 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 <laughs> Öyle olur mu canım, Allah Allah. Ama doğru, haklısın. <laughs> Çakal seni. Ne oynayak?
Oyun.
Hı?
Toca Life.
Tobalak mı?
Evet.
O tabletle oynanıyor. Tablet yasak hafta işleri niye?
Ha, tamam.
Ay, o ne? O nasıl? O nasıl bir hareket?
<laughs>
Allah'ını seversen ya. Çirkin. Hı?
Ne oynuyor? Hadi ne oynuyor?
Bak şimdi. Ben senin... Şimdi benim olmadı ki. Senin, benim, senin, benim. Şimdi bak. Abin, tamam mı?
Evet, evet.
Şimdi abin, ben senin kulağına bir kelime söyleyeceğim. O kelimeyi abine anlatmaya çalışacağım. Ben ağzını kapatacağım. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi. Tamam. Şimdi anlat abi.
Aslan.
O şerefsiz duydu. <laughs> Şimdi sen benim kulağıma söyle. Bir kelime söyle. Ben de onu abine anlat. Olmaz öyle kelime. Biliyor abinin şey olduğunu.
Tamam.
Akıllı olduğunu.
Size söylüyorum.
Söyle hadi. Başka bir kelime. Tamam. Kapat ağzını. Hı, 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 hı.
Seni mi? Seni.
Hı.
Heh.
Hı.
Hı.
Hı, hı, hı,
Seviyorum.
hı, hı, hı.
Hı. Seni seviyorum.
Hı. Tamam. Aferin lan. Ben diyorum şu abin kadar zeki olamıyorum var ya.
Ama ben dedim ki seni seviyorum ben.
Bir de kulakları iyi duyuyor. Gözleri kör ama <laughs> kulakları iyi duyuyor. İş, hadi ben söylüyorum şimdi.
Hmm. Hadi.
Hmm.
Tamam.
Duydun mu lan? Doğru söyle.
Vallahi.
Hadi.
Ne oldu? Nefessiz mi kaldın? He?
Dur, gülme tuttu.
Gülme mi tuttu?
Yeniden hadi.
Hadi.
Seni mi? Sen seni. Hasan mı?
Nefes alamıyorum. Böyle kurtulur.
Olmaz. Ben tutmam lazım. Hadi.
Tamam tut.
Bu kıyafet, ceket. Mavi. Mavi.
<laughs> Ölecek lan kız. <laughs> Neyse tamam. Bu oyunu ileride e, ekip halinde oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Güzel mi sence?
Güzel.
Sevdin mi?
Sevdim.
Çok değişik oyunlar buluyorum değil mi?
Evet.
Orijinal.
Evet.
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 İyi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. İyi akşamlar.
Bay bay.